Arkadaşlar, Ender Başkanı bir yer verin. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Sur Belediyesi ve Bağlar Belediyesi'nde son dönemde yaşanan işçi kıyımı sadece bugünle sınırlı değil, son altı aydır sistematik bir şekilde devam etmektedir. DEM Parti yönetimindeki belediyelerde bugüne kadar yaklaşık altı yüz işçi işten çıkartılmıştır. Bu durum halkımıza ve işçi kardeşlerimize yapılmış büyük bir haksızlıktır. bir Nisan'dan bu yana emekçiler sendikal baskılara maruz kalmakta, iş akitleri hiçbir hukuki dayanaktan dayanak olmadan feshedilmektedir. Seçim meydanlarında işçilerin hakkını savunacağını iddia edenlerin mazbatayı alır almaz işçi kardeşlerimizi işinden, ekmeğinden etmeleri kabul edilemez bir durumdur. Bir zamanlar emekten, işçiden, adaletten yana ses yükseltenler şimdi ne oldu? Mazbatayı alır almaz emekçiyi kapı dışarı etmek, seçim meydanlarda verilen sözlerin unutulduğunu açıkça göstermektedir. Bu adaletsizliğe, bu haksızlığa karşı sessiz kalmamız mümkün değildir. Halkımızın rızkıyla oynayarak hiçbir yere varamazsınız. Bizler her zaman işçi kardeşlerimizin yanında olacağız. Bu kıyımın karşısında dimdik duracağız. Bir kez daha haykırıyoruz. İşçi kardeşlerimiz hak ettikleri saygıyı ve güvenceyi geri kazanmalıdırlar. Diyarbakırlı hemşehrilerimiz için iş sadece bir geçim kaynağı değil, aynı zamanda onur ve yaşam güvencesidir. İşçilerin emeği üzerinden siyaset yapmak, halkın güvenini suistimal etmek demektir. Bu kıyım karşısında sessiz kalanlar halkın vicdanında mutlaka mahkum olacaktır. Hep birlikte bu haksızlıkların sona ermesi için mücadele etmeye devam edeceğiz.